Canlar, bebeklerim, ne yapıyorsunuz siz? Canlar, bebişler, Allah Allah Allah. Ha, hazır mıyız? Hadi gidelim. Let's go. Yürü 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 yürü. Yukarı. Kardeşim, hadi bakayım. Yukarı yukarı. Babam tipe bak. Allah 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 Allah. Bu ne tatlıymış bu. Kara boncuk muymuş bu? Kara boncuk muymuş? He? Yavaş yavaş kadife iteceksin. Tiplere bak sen. Pişt, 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 pişt. Tam tipsiniz ya. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Hava iyice kararmadan gidek gerek. Hava kapattı, biraz karanlık gibi geldi. Dur patin sıkışmasın bebişkom. Go. Dur oğlum. Allah Allah, burada da bir şişko varmış, orada da bir güzellik varmış. Tipe bak tipe. Hı? Cesarotti. Aferin arkadaşlar, düzenli bayağı bir çıkıyoruz bu sıralar. Yani günde 3'e çıkarttım gezmeleri. İç tertemiz var ya ortalık. Maşallah çişlerinde kakalarında çok güzel tutuyorlar. Hayır. Kofik sen sıkıştın ama ben biliyorum. Ya da orada bir şey gördün. Ne gördün bilmiyorum. Kedi mi gördü, ne gördü? Ha, kedi var bak, kedinin kokularını alır bunlar. Evet çıkalım. Evet, an itibariyle Kadife'nin kızanı aslında tam anlamıyla geçti. Ama gel gör ki kaptan bunu anlayamıyor. Zorbalık yaparsa ben kızacağım. İşi oyuna vurdu şu anda. Aferin sana kız. Aferin. Yedirme kendini. Teknik olarak da imkansız arkadaşlar çiftleşmeleri. Yani imkansız bir şey. Siz ne yapıyorsunuz? Ceza. Koş kızım. Koş hadi, siz de Kofik'le koşun. Hadi. Kofik de Ceza'nın peşinde arkadaşlar. Yani herkes birbiriyle uyumsuz olan bir çiftteler. Bakalım. Vazgeçecektir muhtemelen. Çünkü teknik olarak dediğim gibi uyumsuz. Salya sümük içinde bıraktı hayvanı sabahtan beri.
Hadi bakalım. İmkansız. Boşuna uğraşma. Boşuna uğraşma. İmkansız. Afiyet olsun. Hadi bakalım yiyin. Somonlu mamaya geçtik arkadaşlar. Biraz daha hafif olsun dedim. Yaz ayı çünkü çok sıcak hava, aşırı sıcak gidiyor. Mecburen biraz protein oranının şey olması lazım, hafiflemesi lazım. Kuzulu biraz daha ağır geliyor, onu dikkat ettim. Ha bir alerji vesaire hiçbir şey yok. Ama yani biraz değişiklik iyidir açıkçası. Yiyin bakalım. Bunlar 1,5 bardak yiyorlar. Pug'ın en ekonomik olduğu kısım bu işte arkadaşlar. Ekonomik bir şekilde beslenebiliyor Pug. Yani 1,5 bardak yediği için. Öyle. Evet. Mama yeme yarışmalarında gene Kofik birinci. İştah maşallah tavan. Ve neresine yiyor onu da bilmiyorum. İncecik bir beli var. Ama kalıbı falan sağlam arkadaşlar. Bakın köpeğinizin şu elmacık şey kemikleri, kürek kemikleri falan çıkmıyorsa arkadaşlar, şey kalça kemikleri falan, kaburgaları sayılmıyorsa bilin ki köpeğiniz dombilidir. Puglar da zaten topludur. Hani 1,5 çay bardağı bunlara fazla fazla yeten bir mama. 3 kere de dışarı çıkıyorlar. Tabii bu egzersizle de orantılı olması gerekiyor. Yaptıkları egzersizle de. Gayet iyi. Arada ne yapıyorum işte? Takviye falan veriyorum. Yumurtaydı. Ne bileyim ilikli kemik suyuydu. Ha Kadife. 2-3 mamatelle geçti seni <laughs> farkla. Evet. Kadife'nin kızanı arkadaşlar bitti gibi. Yalnız kaptan ölüyor Kadife için gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bunlar artık çiftleşmişler, tamam mı? Ve Kadife tatmin olmuş. Döl tuttu mu tutmadı mı onu hiç bilmiyoruz. Kadife şu anda istiyor gibi mi? Yok. Bakayım. De orasını hala yalıyor. Yalnız Kofik hevesini almış arkadaşlar. Hiç uğraşmıyor Kadife ile. Garip olan ne, kimle uğraşıyor biliyor musun? Ceza ile uğraşıyor. Ceza'nın eli kulağında ya. Yani biraz Ceza'ya takık bu sıralar. Onun dışında Kadife ile şeyi yok. Yani gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Maşallah diyelim. Hani Pug'larda durum böyle. Ara ara böyle videolar parça parça atacağım. Birleştireceğim. Çekip çekip. Doydunuz mu? Kofik. Doydun mu oğlum? Aferin benim oğluma, aslan oğluma. Aslan oğluma. <laughs> Enerjisini artık tam bitiriyor arkadaşlar. Kofi'yi bazen böyle patates görüyorum. Kadife buraya gel. Kadife, Kadife gel kızım. Gel gitme. Aferin sana. İneceğiz aşağı zaten birazdan. Hadi bakalım. Evet.
Pişt, yakışıklı. En büyük sıkıntıyı bunlar çekiyor arkadaşlar. Çünkü felaket sıcak. Yani arada bir kaptanı özellikle suluyorum. Çünkü mecbur. Hava acayip ısınıyor. Ceza sıcağa ve soğuğa aşırı dayanıklı bir ırk. Ama İngiliz Bulldoglar öyle değil arkadaşlar. Bekle. Bekle. Yani şey yapamıyorlar arkadaşlar. Hayvanlar tolere edemiyorlar bazen sıcağı. Afiyet olsun. <laughs> Hadi bakalım. O yüzden de ne yapmam gerekiyor? Ara ara böyle şey yapmam gerekiyor. Islatmam gerekiyor. Bekle. Dur kızım. Bekle. Çıkma. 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 Bak bazen Ceza böyle dengesizleşiyor arkadaşlar. Tamam mı? Sanki yıllardır beni tanımıyor. Sıt. Yani utanmasan elime vuracaksın şu anda. Bu kadar iştahlı olmana alışık değiliz. Uyuz gibi mama <laughs> yediğin günleri biliyorum yani. Uzağa koyuyorum ki arkadaşlar. Bekle. Çok heyecanlı, sevmedim bu hareketi. O yüzden biraz sabredilecek şu anda. Böyle bir 10 saniye bekletmek gerekiyor arkadaşlar. 10, 20 ki şey olmasın. Afiyet olsun. Bunlar önemsiz gibi gözüküyor ama çok önemli şeyler. Yani köpeğinizin size olan itaatini acayip perçinleyen, size olan saygısını perçinleyen şeyler. O dombili ne yapıyor? Bugün biraz yağmur yağdı. İyi geldi. Suları arkadaşlar günde 2 kere değiştiriyorum. Buz katıyorum içine. Bir de dediğim gibi böyle buraları ıslatınca yarar yerine bazen zarar sağlıyor. Çünkü buraları ıslatınca buhar yapıyor. Daha bir sıcak yapıyor, nemleniyor. En güzeli soğuk su vermek ve köpeğin biraz kafasına, omzuna, sırtına böyle şeyler dökmek arkadaşlar. Soğuk su dökmek ama onu da tabii abartmayın. Hani böyle baştan aşağı köpeğe sırılsıklam etmeyin sakın. Yani ben çok az böyle serinlesin diye şey yapıyorum ki o da rahatlatıyor onu. Tosunumu. Yani. Len tosuncuk. Pişt, tosuncuk. Gel bakayım buraya. Gel. Şu anda orada zerre mama kaldı mı diye araştırıyor. Onlar da somonluya geçtiler. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar somonlu biraz daha yazın şeydir, iyidir. Ne derler? Rahattır. Zaten balıklı mamalar biraz daha hafif olur. Köpeğe hafif gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ay, şunu yutma. Oralara dökmüş bak.
Pişt. Yakışıklı. Bitti bitti bitti. Aferin sana. <laughs> Çok tatlı ya. Geliyor böyle kafasını sokar. Otur oğlum. Aferin oğluma. Aferin benim yakışıklıma. İşte bunun tek sıkıntı huyu. Böyle yemekten sonra, tamam mı? Ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle geliyor. Ceza'yla böyle bir alıp veremediği var. Yani şey yapamıyorum. Ne derler böyle? Alıp veremediği var Ceza'yla. İyi ki de şu teli çektim yani. Bu teli çekmek akıllıca oldu. Yani dediğim gibi bazı eğitmen arkadaşlarla konuştum. Tartıştık bu konuyu. Bana göre de kavga nedenlerinin ortadan kalkması yani köpekten köpeğe değişiyor açıkçası. Ha, sürü arasında her zaman bir hiyerarşi var arkadaşlar. Her zaman bir rekabet var. Yani şey değil. Kavga oluyor. Bunlar normal şeyler. Bu hayvanların doğalarında olan şeyler ama biz de müdahale edeceğiz, ayıracağız ve dikkat edeceğiz. Yani yemek, oyuncak, ondan sonra efendime söyleyeyim. Dişiler, erkekler arası dişi rekabeti. Sahibin ilgisi, alfanın bazen ilgisini çekemez her biri. Şey yapamaz. Öyle. Hı. Aferin sana. Çak pati. Çak pati. Çak pati. <laughs> Akıllı ya. Şey değil. Biraz kafası zor çalışıyor ama gene de şey değil yani. Kötü niyetli bir köpek değil. Zaten kötü niyetli köpek olmaz da. <laughs> Yani şey değil en azından. Yani dengesiz huyları yok. Çelişkili huyları yok. Heh, iç suyunu da güzel güzel soğuk soğuk. Mis gibi. Yalnız kaptanım var ya, suyu böyle salya içinde kalıyor arkadaşlar. İlla şununla fırçalamak zorundayım. Yani. Bitti mi güzeller güzelim? Bekle. Gelme. Bak yani mesela bundan sonra Ceza'ya saldırma şeyi, hırsı oluşuyor. Gel bebeğim, biraz da seni seveyim. Gel. Ay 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 ay. Ne yapıyorsun sen? Güzeller güzeli. Güzeller güzeli. Hı? Deliler delisi. Otur bakayım. Gel. Sit. Sit. Otur. Ceza. Sit. Otur. Otur ki rahat rahat seveyim. Geri zekalı kızım benim. <laughs> Oy, oy, oy. Çok tatlısın ya. Ceza'nın bakışlarını çok seviyorum ya. Çok keskin gözleri var böyle. Duygusal bakar yani benim kızım. Ama içinde de böyle bir canavar yok değil. Değil mi Ceza? Hı? Yat. Hı? <laughs> Çok saygılı ama. Ceza'nın bu huyuna bayılıyorum. Yani aşırı saygılı bir köpek. Çok itaatkar. İtaatkarlık özelliği çok güzel. Ceza'nın tek kötü özelliği, sevmediğim özelliği işte bu tanımadığı köpeklere dalma huyu. Yani önce şey yapıyor, dalıyor, sonra soru soruyor. Ceza, yat oraya.
Bu sıralar biraz kulağının şu tarafını kaşıyor ama pire bit falan değil arkadaşlar ya da bir hastalık değil. Bakın kaptanın hırsını görüyor musunuz? Halısına hırslanıyor şu anda. Yat kızım. Yat. Yat bakayım. Hoppa. <laughs> Güzel gözlüm benim. <laughs> Evet, bunlar da bu şekilde. Bir köpek videosu olsun. Böyle parça parça atacağım arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ki videomuz ön planlara çıksın. Hadi bakalım. Halıyı yedin halıyı. Pişt. Yedin halıyı.